Onaylanmış kişi statüsü ile yetkilendirilmiş yükümlü arasındaki farklar nelerdir? Yetkilendirilmiş yükümlü statüsü onaylanmış kişi statüsüne göre daha fazla izin ve yetki sağlayan bir statüdür. Yetkilendirilmiş yükümlülerin taşıt üstü yeşil hat, ihracatta yerinde gümrükleme, ithalatta yerinde gümrükleme ve izinli alıcı gibi yetkilerden faydalanmaları mümkündür. Yetkilendirilmiş yükümlü sertifikası süresiz olarak düzenlenmekte olup koşulların karşılanmaya devam edip etmediği periyodik kontrollerle incelenirken, onaylanmış kişi statü belgesinin geçerlilik süresi iki yıldır ve süre sonunda güncellenmesi gerekir. Onaylanmış kişi statüsüne sahip olabilmek için gümrük kurallarına uyum ve mali yeterlilik şartı aranırken, yetkilendirilmiş yükümlü olabilmek için ayrıca düzgün ve izlenebilir bir kayıt düzeni ile emniyet ve güvenlik standartlarına sahip olunması gerekir. Yetkilendirilmiş yükümlü statüsü bir uluslararası bir uygulama olup bu statü için aranan koşullar global nitelikte olup, onaylanmış kişi statüsü daha yerel bir uygulamadır. Onaylanmış kişiler sahip oldukları kolaylıkları yalnızca ülkemizde kullanabilmelerine karşılık yetkilendirilmiş yükümlüler sahip oldukları kolaylıkları imzalanacak karşılıklı tanıma anlaşmaları çerçevesinde ticaret yaptıkları diğer ülkelerde de kullanabilirler. Yetkilendirilmiş yükümlüler, güvenilirliği tasdik edilmiş firmalar olduklarını kullanabilecekleri özel bir logo ile ilan edebilirlerken, onaylanmış kişilerin kullanabilecekleri bir logo bulunmamaktadır. Yetkilendirilmiş yükümlü statüsü kapsamında hangi izin ve yetkilerden faydalanılabilir? Yetkilendirilmiş yükümlü sertifikası sahipleri ayrıca bir talebe gerek kalmaksızın aşağıdaki izin, yetkileri tamamından faydalanabilirler: eksik beyan, kısmi teminat, azaltılmış zorunlu bilgilerden oluşan özet beyan verme, tam beyanlı yaygın basitleştirilmiş usul yeşil hat ithalat ve ihracat beyannamelerine belge eklememe. Beyannamenin belge kontrollerine tabi tutulması halinde kontrollerinin öncelikli olarak yapılması, beyanname kapsamı eşyanın muayeneye tabi tutulması halinde muayenenin öncelikli olarak yapılmasıdır. Yetkilendirilmiş yükümlü statüsü sahibi aşağıdaki izin ve yetkilerden ise talep etmeleri ve ilgili ek koşul veya koşulları sağlamaları halinde yararlanılabilirler: götürü teminat, ihracatta yerinde gümrükleme izni, ithalatta yerinde gümrükleme izni. Basitleştirilmiş işlem kapsamında A nokta T R dolaşım belgesi düzenleme ve vize etme izni eşyanın kıymetine bakılmaksızın fatura beyanı veya euro. Met fatura beyanı düzenleyebilme izni, izinli alıcı yetkisi.